Şekere yapılan yüzde yirmi beşlik zammın ardından açıklamalarda bulunan Elazığ Şeker Fabrikası Müdürü Mümtaz Çelik, şekerde üretim sıkıntısı olmadığını, stokçuların önüne geçmeye çalıştıklarını söyledi.
Yağ, un, ekmeğe gelen zamlarla beraber şekere de geçtiğimiz hafta yüzde yirmi beşlik bir zam yapılmıştı.
yediden üçe kadar olan kısmı
Piyasalarda pancar bolluğu yaşanırken şeker fiyatlarına aşırı zam gelmesine tepkiler gelmeye devam ediyor. Son olarak şeker fiyatlarına ilişkin tartışmalar yaşanırken Türk Şeker, şeker fiyatlarına yaptığı zammı açıklamıştı. Açıklanan yüzde yirmi beşlik zamma göre kristal şekerin kilogram satış fiyatının K D V dahil beş virgül otuz lira olduğunu duyurmuştu.
Biliyorsunuz geçen günlerde e, Türkiye genelinde bir şeker satışında sıkıntılar oldu. E, biz buna rağmen imalatçıyı ve direkt tüketiciye e, satanları mağdur etmeme adına ciddi anlamda bir e, politika izledik.
Stokçulara karşı önlem aldıklarını belirten Elazığ Şeker Fabrikası Müdürü Mümtaz Çelik, şeker üretimi konusunda sıkıntı olmadığını söyledi.
Kimseyi mağdur etmemeye çalıştık. Stokçuluğu önleme adına bir tedbir aldık. E, çünkü biliyorsunuz yani stokçuluğu önüne geçmek için belli bir kriterleri uygulamanız gerekiyordu. Biz de öyle yaptık. Yani imalatçısından tüketicisine kadar herkese e, belli miktarda şeker vermeye çalıştık. Beklenen zam oranı açıklandıktan sonra artık e, şu anda isteyen herkese istediği miktarda kristal şeker verebiliyoruz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bunda da tüketicilerimizin veya esnafımızın bilgisi olsun. Bizim o anlamda hiçbir sıkıntımız yok. Bu yıl yaklaşık otuz bin ton civarında kristal şeker üreteceğiz. Bunun on yedi bin beş yüz tonunu ürettik. Daha on iki bin beş yüz tonunu da üreteceğiz. O anlamda bir sıkıntımız yok. Elazığ Şeker Fabrikası olarak üretimimiz devam ediyor. İsteyen herkese belgeleri uygun olduğu takdirde istediği kadar şeker verebiliyoruz. Bunda sıkıntımız yok.
Çelik, ayrıca şu an belgeleri tam olan tüm üreticilere istedikleri kadar şeker verdiklerini de belirtti.
Bizim özellikle e, üretim yapan, yani tatlıcılara, çikolatacılara, e, lokum yapan firmalara, işte direkt es-, şeye, piyasaya satanlara istediği kadar şeker, kristal şeker verebiliyoruz. Belgelerini tamamladıktan sonra hiçbir sıkıntı yok.
Peki müdürüm, şu an şekeri kaça satıyorsunuz? Zam gelecek mi?
Şu an şekeri, e, elli kilogram şekerin fiyatı, bizden çıkış fiyatı iki yüz altmış beş T L.
Beklenen rahatlatıcı açıklama Türkiye Şeker Fabrikaları Genel Müdürü Mücahit Alkan'dan geldi. Alkan, iki bin yirmi iki yılının Eylül ayına kadar şekere zam yok dedi.